Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte SimCity Build It oynuyoruz arkadaşlar. Şurada bir çivimiz pişmiş. Ben video dışı oynadım. 2445 nüfusa çıktım. Kapasiteyi 40'ta çıkarttım. %75 mutluluğumuz var. Vida şeylerini 2 daha arttırdım. Birisi boş. Onu hemen dolduralım. 2 metal gitti. Buraya 3 tane yeni ev yaptım. Evimin yakınında bir fabrika var. Neden mi? Bilmiyorum dayıcım. Bilmiyorum galiba. Ben niye arıyorum bunlar? Odunlarını versin, verelim şunun. 975. Kaç nüfus geliyor? Kaç nüfus? Bitince geliyordu herhalde nüfus. Bunları uyutuyorum çünkü biraz şeyim de olsun. Nedir? Depom dolu dedi arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yaşadık. Bu arada 2445 nüfustayız arkadaşlar. 8000 nüfusa gelince final yapacağız. Final. Çünkü başka oyunlarda oynamak istiyorum arkadaşlar. 2495 oldu nüfus. Bu 8000 erken biterse arkadaşlar. Yani mesela bugün şimdi 5. bölümü çekiyorum. 10. bölümde olmadan biterse ben arkadaşlar şey yaparım. Nedir? 10.000'e çıkartırım nüfus. 10.000 yapacağım derim ben. 10.000 yaparım geçerim. Hatta şöyle olsun. 10.000 yapınca arkadaşlar nüfusu bir final yapalım. Şimdi bu videolar veriyoruz. Başka bir şey beklediğimiz yok arkadaşlar. Bari şunlara bir şeyler atalım. Yani bir tane bir tane atalım. Şöyle iki tane atalım. Şuraya da bir tane atalım. Bunların ikisini atmayayım. Arkadaşlar. Evet, ne diyor? Başkan, tüm şehir sizinle gurur duyuyor. Bir şey gibi. Kartal gibi gururlu, bir tavus kuşu gibi değil. Kesin öyle değil. Ne diyor bunlar arkadaşlar ya? Bunlar ne diyor ya? Evleri büyüteceğiz yalnız. Bilmiyorum nasıl yapacağız evleri. Şu aşağıları boşuna yaptık gibi ama bakalım. Hayırlısı. Ne yazıyor burada? Başkan tamam be. Bir anlaşma bağladım.
Boş ver ya onu. Onu bir boş ver. Kaç video lazım? Tane bende varmış bak. 5. 5 tane şuraya lazım. 9 12 15 17 17 17 bir tane. 17 tane video. 2 tane videom oldu. Bilmem arkadaşlar ne yapacağız, ne edeceğiz. 17 tane videonun 2 tanesi oldu. Bilmiyorum. Bilemiyorum. Bekliyorum. Bakalım şu ne diyor arkadaşlar ya. Bir anlaşma bağladım. Megacorp şunları satın almaya kabul etti. Gerek yok. Daniel'in bir yerine gidelim bakalım. Daniel oğlum biz geliyoruz bakalım. Komşu şehiri ziyarete gidiyorsun. Hadi. Biri hemen her gün gel dedi. Biz 5. bölümde geliyoruz. 1. bölümde gel dedik arkadaşlar. Hatırlar mısınız be? Vay be. Şehrimizi büyüttük. Onun 265 bin. Uf, Daniel'in şehrine bak. Daniel oğlum benim. Şu anda satışta olan hiçbir şey yok. Daniel yakıştıramadım oğlum sana. Şunun eve bak eve. Gir bakalım şu eve. Giremiyoruz. Bu uçak kalkıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Şu uçağı takip ediyorum bakalım. Hadi uçak uç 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 uç. Uçak uçar. Bu uçak niye bu kadar? Ha, durdu. Niye yavaş geliyor diyorum ben. Oha kalkıyor lan. Vallahi billahi kalktı. Görüyorsunuz arkadaşlar, kalktı gidiyor ya, kalktı gidiyor. Anam bu ne? Daniel'in şehrinden gidelim. Hocam evimize bir dönelim. Eve nasıl gidiyorduk lan? Ha şu yukarıdaydı. Unuttuk ya. Yine unuttuk. Anam. Ne oluyor? Çıktık. Allah Allah, yanlışlıkla çıktık ya. Yanlış yere bastım.
SimCity şehrinize dönüyorsunuz. Şehrim, evim benim evim. Belediye diyorum arkadaşlar ben buna. 5000'i geçince şehir diyeceğim. 5000'i geçince şehir diyeceğim. Belediyemiz büyüyor. Aha. İki video isteyen bir şey buldum. Yapalım. Güzel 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 güzel. 951 kaç nüfus gelir arkadaşlar buradan bize? Kaç nüfus? 54 nüfus daha geldi. 54 ha. He canım 54. Beğenemedim mi? Diyecek şimdi arkadaşlar. Evet. Video kapanmazsa arkadaşlar bayağı bir bekleyeceğim. Anam su sıkıntısı. Burası çöl gibi. Su kulesi falan inşa edin. Vay vay. Kırmızı temel su kulesi. Ne ses yapıyorsun lan? Şurayı da demiştim. Allah beni ve belki bir sürü para gitti. Ne diyor bu? Allah Allah ne anlaşmamış. Al götür bir tane odun ya. Götür götür. 23 altın var ya. Bir tane daha bir şey de getirmişler. Çüş. 12 tane metalli de vermem. Arkadaşlar çok yavaş gidiyor bu video yüzünden ya. Biz bundan bir daha inşaat edemiyoruz mu? Bu ne mesela? Ayda. Ya, bakın sayı inşa edildi diyor ya. Çiftçi pazarı. Mobilya pazarı. Bahçe pazarı. Gereçleri. Bu ne lan? Kaan şehri. Oha. Nereye girmedim ben? Kaan şehri. Kaan şehri sıradaki seviye atlamasıyla kilidi açılacak. Aha 4 seviye, 5 seviye alacağız lan. Şehirler. Yarışma merkezi. Kim? Aa video olmuş. Koş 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 koş. Video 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 video. Bittik bittik. Olalım der.
Vedik vedik. Arkadaşlar ben evlere düşüyorum ya. Sıkılım bittim ya, bittim, evlere dönüşüyorum. Ben bir dönüşüyorum arabaya doğru. Şuraya koy bir. Şuraya da koy bir. Yeter. İki ev de yeter. Ver bakalım. Odun vida istiyor ya. Vida isteme ya. Vida isteme odun. Şunları hemen odunları atalım arkadaşlar. 3 dakikadan 6 dakika. Bak bu odunlar bitince videoyu kapatabilirim arkadaşlar yani. Odun stoklamamız lazım yani. Bunları verdik adama. Allah. Kömür enerji santrali. Odunu koy. Metali de koy. Yeter bize, yeter yeter yeter. 3 dakika. 4 dakika diyor. Burada ne olmuş? Onun elektrik sıkıntısı var. Yoksa zaten odun yok ki. Bu tür şeylerin evinden uzak inşa edebilir misiniz? E tamam kardeşim. Senin evin mi var? Yardım mı var kardeşim? Küçücük şey yapmış orada. Benim evim var. Benim evim var. Diyor orada. Subhanallah. Bu arada ben 8000'de final yapabilirim arkadaşlar. Çünkü yok. Nüfus artmıyor. Tıkandı oyuna. Zaman beklemek istiyor arkadaşlar ya. Mesela ben buraya attım. 3 dakika sonra videoyu kapatacağım. 4 tane. 4 çarpı 5 20 dakika zaten. 20 dakika sonra bunları geleceğim. Pişecek, artacak. Yani öyle yapacağız arkadaşlar. Vah, video ne konuşuyordum ben? Allah Allah subhanallah, metaller geldi. Kristal aklımda su tam sevdiğim gibi. Teşekkür.